Huhu here mi? Aha. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Başak. I Am a Lover Challenge'ın yeni bölümüyle karşınızdayım. Uzun süredir, belki bir yıldır yeni bölüm gelmiyordu. Ama topluluk kısmından yaptığım anket sonucunda en çok istenen ilk seri MGO'ydu. İkincisi I Am a Lover Challenge'tı. Açıkçası benim kanalda oynamaktan en çok keyif aldığım serilerden birisi bu. Eğer ilk defa görüyorsunuz bir şey de kaçırmadınız. Sadece ilk neslimizi bitirdik. İlk neslimizin hayat amacını tamamladık. İkinci neslimize geçtik. Böyle serileri sevmemin sebebi kurallar içerisinde kendi senaryomu yazmaya olanak sağlaması. İlk neslimiz Alexandra. Alexandra'nın işi bitti. İki çocuğu oldu. Kocası var. Mutlular, takılıyorlar. Şimdiki neslimiz Katerina. Size biraz Katerina'nın hayat amacından bahsedeceğim. Her jenerasyonun bir mottosu var. Bu jenerasyonun mottosu ise ebeveynlerim iki çocuğu olmasına rağmen aşklarını sürdürebildiler. Ben de böyle bir hayat istiyorum. Love Soulmate Aspiration'a sahip olması gerekiyor. Şu şekilde oldu. Romantik ve bağlanmaya gelemeyen kişilik özelliklerine sahip olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi kızımız, ay göremediniz. Romantik ama şu bağlanmaya gelemeyen non-committal, onu daha seçemedim. Yaşı atladığı zaman, young adult olduğu zaman seçeceğim. Ay, en az iki erkek ya da kız arkadaşı olması lazım bu cinsiyete göre. Bizim aslında büyük çocuğumuz Jackson'da ama anketlerle Katerina'ya devam etmemizi istediniz. Katerina'nın da önceki bölümlerde halihazırda 3 tane sevgilisi var. Ama ben 5 tane sevgili yapacağım. Bunun da sebebini birazdan söyleyeceğim. Lise önemiyle beraber flörte başlamalı. Flört bizim işimiz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. 5 farklı insanla randevu ayarlamamız gerekiyor. 5 sevgili yapmamın sebebi de ben bir insanla randevu yapıyorsam onu yüzüstü bırakmam. Date'ime çıkıyorsam sevgili de olurum. Aynı anda 3 kişi sevgili olmam gerekiyorsa olurum. Aynı anda 5 kişi gerekiyorsa onu da olacağım. Merak etmeyin. Bugün şaka günü. Neyse. Young Adult'ken gerçek aşkı bul. Artık 5'inden birisini seçeriz. Siz seçersiniz anketlerde. Beraber ortak bir karar veririz. Ay, kayma kız. Daha sonrasında tam olarak gerçek aşk bulunduğunu düşündüğün zaman evlen. Tamam. Bu hanımefendi hep gergin uyanıyor. Bir duş alsan kendine gelsen.
Oh, Yibara!
Bu işkolik biraz manyak annemiz.
Ah.
O da yazar bu arada, neyse. En az 2 çocuk yap. Adult iken boşan. Mesela bu boşanma olayı hani üzücü olsa da kendi dramamızı yaratmaya izin verdiği için hoşuma gidiyor böyle şeyler.
Oh, Dufka.
Daha sonra yeniden evlenemeyeceğiz ve bu şekilde devam edeceğiz. Kızımızın mesleği hakkında şu an bir fikrim yok. Bu arada bugün Saturday. Normalde okulda pompon kız falan da bu kızımız, yani lisede etkinliklere falan da gidiyorduk. Bugün prom günü. Ben bölüm bir kere daha çekmeye çalıştım. Yanlışlıkla prom'a gitmeyi reddetmiştim. O yüzden hani evden gitmeyeceğim akşama kadar ve prom'a gideceğim. Date için de eve birilerini çağırabiliriz. Evet.
Caleb bize mesaj atmış. Ben Caleb'la date'e çıkmayı düşünüyordum zaten. Sen ilk önce uyan. Herkesin isteklerini tamamlayalım. Annemize kitap için ödemeler geldi. Yazar olduğunu söylemiştim. Sen de karnını doyur daha sonrasında. Sen de karnını doyur. Sen çişini yap önce. Ay şey, dur dur, adamın prostat yapacağım dur. Tamam, yanlışlıkla yaptığım için onu düzelttim hemen. Hijyeni de tamamla. Bu arada annemizin biraz fazlalıkları var. Yemekten sonra bir go jogging yapabilirsin yani. Bence olabilir. Hatta şuradan diyelim. Evet. Bu da hala bozuk. Burada da tohumlar var. Tohum tamam, cebine koy. <laughs> Evet. Herkes biraz hızlandıralım. İsteklerini tamamlayalım. Bu arada babamıza da koşuya götürebiliriz. Gerçi babamıza etkinlik bulalım ya. Adam evde emekli oldu. Resim falan mı yapsa acaba? Ya da satranç mı oynasa? Oldu ya, satranç oynasın ya. Oğlumuzu zeki yapalım. Belki ileride bir işe yarar. Zaten annemiz sonra şey yapacakmış. İşe gidecekmiş. Okey. Senin neyin var? O sivilcelerin çıktı. Telefonu babana arıyor. Ne diyorlar? Yaşlarla birlikte bir şeye katıldı. Bir yere çağırıyorlar da şu an biz seninle gidemeyiz. Senin sivilcelerin için ne yapabiliriz? Bakayım suratına. Şahtın şahbaz oldun gerçekten. Bakayım. Çok da yok ya. Maske falan yapabiliyor muyuz acaba burada? Bence yapmasak iyi olur. Sivilcelerini sıkabiliyor musun? Sık yani, yapacak bir şey yok. Tamam. Eve misafir gelmiş gibi görüyorum ama neyse biraz hızlanalım, şu işleri yapalım. Şunu sivilce çıkarken tipine bakacağım bu arada. Ay kadın işe geç kaldı. Bu onun için berbat bir şey. Bu kadın işkolik valla gebertir beni. Senin durumun iyi. Şimdi senin durumun iyi olduğu için bu Caleb'la... Ay sen mi geldin? Dur. Yok tamam. Heh. Bu Caleb'ı çağır, tamam mı? Bu hala işe gidemedi. Eyvah sıçtık. Bu kadın bizim ağzımıza sıçar işe gidemediği için. Bunu da bir kulübe çağırırlar, tamam. Bu kadın ölecek. Aa! Ay, çok kötü diyor, çok kötü diyor. Bu kadın bizi gebertir. İşe git, işe git, işe git, işe git, beni bana bağırma. İşe git bana bağırma. Gerçekten işe git bana bağırma. Evet bok kötü diyor. Bu kadın beni mahvedecek. Çok yanlış hatalar yaptım. Neyse. Onun nesi bitti artık. Bizim misafirimiz geldi mi acaba? Heh, geldi. Bu arada size komik bir şey göstereceğim arkadaşlar. Bu da hassas. Bakın. Bunun profiline bakıyoruz. Prom date yazıyor. Bunun profiline bakıyoruz. Prom date yazıyor. Bununkine bakıyoruz. Bunda zaten yazmıyor. Ama <laughs> bakalım kimle gideceğiz bilmiyorum. Gördüğünüz gibi yeni bir beyefendimiz de var. Bunda da manita olacağız. Size bahsetmiştim. Dedem sen niye yerde yatıyorsun? Bu da sivilcelerini sıktı mı? Sen bir maske falan da yap kendine ya. Burayı mutfak lavabosu yapalım. Bunları da yapalım. Bir yüzünü falan yıka, tamam mı?
Bu kadın çok kötü. Bari patronlarına bağırsın. Bizim kız da çok kötü oldu. Allah'ım. Neyse flörtleşi düzelsin belki. Evet.
The Karun Jabars.
Konuşalım. Fotoğraf çekilelim.
Walbishi.
Önceki bölümde
Gurgadoon.
ah buna crush. Ah. Şimdi bundan crush olduk. Gerçekten bizim bu ayran gönüllülük.
Wow. Harga Lubberloo Floanswaggle.
Neyse dediğimiz gibi erkekler bize iyi geliyor.
Arga Diploni Pabloon. Wibney Durfa. <laughs> Yipes, Simsy.
Bu Caleb da mutsuz hissediyor ama
Oh, Mkadorna.
Oh, Vinvawasub.
<laughs> Ahui.
siz baba ol boş yapacağınıza gelin şurada satranç oynayın ya.
Hixer Swig Davy.
İki zihniniz gelişsin. Hı. Kızımız da mesaiye devam.
Zawang.
Yazif.
Fotoğraf çekilelim mi? Oh flört oldu.
Yim.
Yes yes yes.
Anji.
Sen de date çıktın mı? Tamam bu iş. En azından bugün senle çıkarım. Akşam prom'a gidersek süper olur. Prom'dan sonra da başka da çıkarız yani. Şimdi M. Ne olduk? Biz şu an ruhlu bir insanla, böyle hisli bir insanla arkadaş olmuşuz. Bu iyi bir şeymiş. Herkes zaman işte iyi bir enerji verirmiş bize falan. Sen ruhani bir insan mısın Caleb?
Oh, Larb.
Fotoğraf çekmekten hoşlanmıyorsun. Aa. Biraz prom'dan önce takılalım dedim diyor. Kardeşimle bunu alayım bir gidelim evde bir parti yapalım prom'dan önce. Before partisi. Gergin. Evet. Stangelville'e geldik bir de. Wow.
Yeah.
Bu kim?
Yibs.
Ha, şu an bizim heriflerden kimse yok gibi.
Yeah. Yes.
Dur.
Oh, wait, Bo.
Bizim yıkanmamız gerekiyormuş lan. Yıkan ha. Yıkan ya. Vallahi yıkan.
Yibs, Wetzel.
Kimin evine geldik biz? Abi take a shower yani. Peki bizim date'imiz gelmedi mi buraya? Şunu invite yapalım da. Kardeşim içerken geldik diye utanmasak acaba?
One fuck Baba. Espina Alubar.
Hemen hızlı bir şekilde yıkan ya hadi.
Naya Buria. Tribal Dorm.
Bizim gerçekten kardeşim utanmıyor galiba.
Awawini. Bone.
Stop doing that yapacak da kardeşim pisiz. Durun be. İşimiz var gücümüz var. Neyse. Yıkandık. Biraz ortalık karıştı. Biz Caleb'a yürümeye devam edelim.
Droy.
Aa, arkadaşlar.
Arpinoy Bemba.
Tava da flörtü.
Zanks.
Bana değil misin?
Oh, Thompson.
<laughs>
Sana gül vereyim. Bana flörtü niye değilsin? Biz zaten gerginlik. Böyle yapma.
Eager Dubay.
Ufa. Wibney.
<laughs> Yubane.
Hadi bize flörtü ol.
Jangi.
Tumba.
Ha iyi reddedeceğim sandım bir anda. Ellerini falan öpeyim de.
Ahui! Arga Diploni Lubberloo!
Yarnisa Parva.
Huh?
Bizden niye nefret ediyor? Evinde yıkandık diye mi? Şu kızın.
Woo.
Yipes!
Ellerini öpelim. Dur kız burada kız vardı.
Karsa.
Sana da bir tane kadın bulalım.
Huevo, you Norg.
Dur dur. Evdeki diğer insanlar nerede? Zombileşti herkes. Kimse de kalmadı.
Umfra Nebehana. Carzini.
Buraya gelmemiz biraz saçma oldu şu an ama neyse.
Oh, Dufka.
Ha.
Oh.
Noi.
Numaraları değiştirelim.
Oh, Yaba.
Sonra 8 diye bir
Ah,
Uh-uh.
prom var zaten.
Pomeray Bahira. Zee.
Garip şeyler diyelim.
Ah.
Calgo.
Biraz daha flörtleşelim.
<laughs> Frolis.
Oh, Monaya.
Sonra first kiss yani.
Floofy Yaspa.
Dışarıda zombiler var. Dışarıda yağmur var, aldırmıyorum. Az önce zombi geçiyordu buradan. Ha bak oraya gitmiş. Görüşürüz zombi. Yavaş yürüyor Allah'tan.
Burba.
First kiss. Evet.
Saru.
Dördüncü kocamız ke. Date ke.
Wall Beach.
Şimdi ask it about date yapalım
Ooh,
Benefi.
yani.
Frollis Yaba.
Kardeş sen eve git kardeş.
Karu Zerza.
On Chibi.
Durdun mu kardeş?
Oh, nay.
Sen eve git kardeş. Biz de bir date yapalım.
Prop Yabosa.
Kısa bir date. Kısa bir date yapalım, tamam mı?
Apswars Napatani.
Ve bu date'te soru...
Kirasha?
Seni kim arıyor lan?
Niara Enizuk.
Ne diyorsun? Yok canım, seni bir yere çağıramazlar.
Kisana.
Senle saat 8'e kadar minik bir date yapalım.
Numiv.
Hem date'e çıkma aspiration'ımız tamamlanmış olur bir tane daha.
Amsum. Kwasunya. Vantarbo Fimpi.
Evet.
Waxwing.
Hem de bir sevgili olur seninle de sonra da
Oh.
Huh.
inşallah Allah'ın izniyle prom'a gideriz.
His ways.
Date'i de bir saat içinde 7'ye kadar bitireceğim yoksa korkuyorum.
Oh.
Ama şöyle kafeye gidelim işte. 8 bells. Evet geldik hemen arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde. Bir daha kiss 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 kiss. Hemen kiss.
Hey.
Hemen kiss.
<laughs>
Una turb.
Bir öpücük daha.
Ah. <laughs>
Date, sen niye ağlıyorsun gerizekalı?
Gasha Burba Wingle.
Ooh, Zarp Stark.
Yanaklarını öp.
Uh-huh.
Shusha.
Eridi. Biz pek o kadar
Mm.
Oh.
boynunu öptük. Nick deyince gerçekten hep yanlış anlıyorum.
Mm. Mm.
Arkadaşlar direkt ask to be boyfriend yapalım da.
Hey, Tuga.
Üçüncü sevgilimiz ol, tamam mı?
Thumbo.
Ay kaçma kız, sevgilimiz olacağın.
Tarf Gancha. <laughs> Oh, Weibo, Weibo.
Oh! <laughs> Moosty, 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 moosty.
Sevgili olduk mu?
Legenzo Sanush.
Okey.
Grash.
Bitir.
Barbo.
Uh-uh.
Okey.
Ah, Pomeray Bahira.
Nah.
Arkadaşlar biz eve gidiyoruz, tamam mı?
Z.
Ben date'imin olmamasından korkuyorum. Tamam. Heh tamam. Gidiyoruz travel. Okey. Huh! Korktum arkadaşlar, korktum. Önceki de olmadı çünkü. Arkadaşlar prom'a geldik. Prom kıyafetlerimizi niye giymedik?
Yamul.
Bir dakika, var mı Dito? Prom kıyafeti o. Senin çok güzel bir prom kıyafetini ayarlamıştım ben. Heh.
Malfig.
Ben prom'a kimle gelmiş oldum?
<laughs>
Ha bu arada arkadaşlar ben ilk defa prom'a geldim.
Okana. Oh.
Kimle dans edeyim? Prom'a gelen tek manitam Nathan mı? Pus sen de gel dans et. Sen de bir kız bul kız kendine. En güzel kız da yani bizmişiz. Okey. Bizim prom'a niye kocalarımız gelmedi? Biz prom'a beraber geleceğiz dedik, kimse bize gelmedi. Ulan bu ne? 4 kocamız var, biri bile yok prom'da.
Wambu. Uh-huh.
O zaman arkadaşlar izninizle ben kendi favori kocamı...
Oh, Basho Nepa.
Heh. Bir dakika dur, nerede benim kocam?
Oh, Yimbara.
Ha sensin benim favori kocam.
Ah.
Okey. Biraz gariba giymişsin. Dance. Biz niye gerginiz? Kız sen de dans et gel. Şu garip dansını et. Hadi oy kullanalım.
Ah.
Kim evin buranın kraliçesi? Ben.
Dola.
Yeah.
Barbahegrina.
Sen de gel, kim buranın royaltisi? Kardeşimiz. Jester ne demek? Ona da kardeşimiz oy verelim.
Yakalau Limba.
Yibs.
Kıyafetinizi gösterelim. Benim kıyafetim çok güzel. Seremoni başlıyormuş. Ay durun. Seremoni başlıyor. Ne olacak bu seremonide şimdi? Evet. Bekliyoruz arkadaşlar. Prom. Yes! Biziz! Ya abime ben. Bizden güzel giyinen de yok bu arada yani. Prom
Ooh, Schwabi.
biz ve kraliçeler.
Yipsy!
Biz.
Arbinoy Kremba.
Oh. Bu şey oldu. Kraliçe.
Yanabash.
Yes. Gerçekten.
Oh.
Biz kraliçeyiz
Jow.
Yibs.
arkadaşlar.
Woo!
Fuck it yani.
Wamba boy Yambalala.
Türkçesini biliyorsunuz. Şurada bir selfie çekil. Sen de çekil. Sonra git kardeşinle çekil. Çünkü bizden daha iyisi yok. Bizden bir tane daha yok. My Fix Family is the best bitches. Fuck it. Yani. Arkadaşlar gördüğünüz gibi we are the best. Bizi tebrik edin.
<laughs>
Kız sen de çekil kız. Heh. Ay evlatlarım, evlatlarım. Ya bebeklerim ya. Siz ne kadar tatlısınız. Ya. Brolar ya. Çok tatlısınız. Bu fotoğrafları kesinlikle eve atacağım. Bu arada oğlumu da tek çekeyim ya. O da benim evladım. Heh, beni çek. Heh. Herkes bizi şey yapıyor.
Bobna Deezy.
Neyse biraz içecek içelim bari. After party yes! Ay bugün gerçekten before party, after party hepsi var yani bizde. İnşallah Tacım da geliyordur benimle. Taçsız asla gezemem hiçbir yerde çünkü biliyorsunuz. Tacım benimle geliyormuş. Bu kim?
Ganad
Yaba.
Aa, bir dakika durun. Çıtır bir insan gördüm. Arkadaşlar yani çıtır birisi. Anladınız mı? Ve etrafta bir tane sevgilim yok gibi. Çıtır beyefendilerle bir after party hakkım gibi bence. Sizce? Bence öyle. Beyefendiyle bir Sen niye süslü pehlivan?
Ula.
Sana ne oldu? Ay iki de bir araya gelmemeliydik. E canım. Beyin şeye mi bindi? Bir dakika, beyimiz nerede? Beyimizin yanına gidiyoruz. Ay çok eğleniyoruz kız valla. Gençlik be. Huhu. <laughs> Before party, after party.
<laughs> Apium Evene.
Bir yere gidemezsin çocuk. Come on Barbie, let's go party. I'm a Barbie girl in a Barbie world. Daha ne dem? Gidiyor, gidemezsin. Impossible. Impossible. Nereye gidiyorsun? <laughs> Sen bebek misin bu saatte eve gidiyorsun? Ha? Impossible. Gidemezsin. Duracaksın. Evet biliyorum çünkü ben çağırdıysam gidemezsin.
Zisamba. Dabishi Slekum?
Nah.
Bu hakkında sorsan şak diye giriyoruz.
And Kuya.
Evet.
Obneriski?
Yeah.
Huh?
No.
Oh.
Wogris.
Evet. Kız sana göre insan yok mu ya?
Kigna sit.
Make me my... Aa.
Betna.
Güldürüyormuşuz onu.
Sharky Gelna.
Zarp.
Gelbador.
Okey.
Fuba.
Gül yani.
Double.
Ben güldürürüm seni.
Yaba.
Sen de beni güldür.
Kufatwe.
Bizim çişimiz geldi.
Bensta.
Drip.
Arkadaşlar
Ray Bow.
Oh.
çişim yok, tamam mı? Şşş.
Introba.
Ah, Kissanoi Wanafesh.
Bunun için de kızmayın bana. Şu an ince iş üzerindeyiz. Okey.
Bujing Pombo.
Fotoğraf çekilmeyi sevmeyen ben miyim acaba?
Lovo Canthoi.
Fotoğraf çekin. Donuyor.
Ankina.
Wani.
One minute.
Barbamul Zabrim.
Lan kocamız donuyor bir dakika. Sunny. Ölmesin lan çocuk. Dur. Kışlık kıyafeti giydireyim.
Yifana?
Nuko.
Ölmekle mi meşgulsün?
Abisa.
Ölürsen üzülürüm şu an. Ha, tamam.
Dad.
Own Lab.
Okey tamam.
Susu Binkoy.
Heh.
Lush.
Öldüğü için fotoğraf çekilemedi galiba.
Warig.
Havayı ısıtıyorum ben şu an senin için.
Balanila.
Daha ne yapabilirim?
Yapis.
Hannah Herb.
Sila.
Üşümüyorsun artık.
Weber.
Ben senin için güneşi yaktım.
Weba.
Hile yaptım.
Oh, Iklabo.
Offer Rose.
Not a fresh.
Senle sevgili olmamız gerekiyor.
Sharp.
Okey to. Okey to.
Jangi.
Tumba.
Bu da romantikmiş.
Ah.
Daba.
Ellerini öpelim. Vücudumla vücudumu ısıtacağım.
Oh, tell Jim
Bekle.
Oh.
Wipsey.
Bekle. Bende numaralar var.
<laughs> Grebo.
Ay onu yapamadım gitti.
Ah. Gownim Shersha.
Evet romantiksin.
Gribik Sabao.
Biliyorum. Evet güzel gidiyoruz.
Oh.
Naramu.
Çok güzel gidiyoruz.
Amuki Shuna.
Herkese de mayor bir crush'ımız var.
Chu.
Biz iflah olmaz gibiyiz.
Wesabu. Oh, Quank Pajelja.
Sizce?
Oh, nay.
Bence öyle.
Ah, Prop Yabosa.
Hemen bir date'e çıkalım.
Oh, nay. Prop Yabosa.
Şu gençlerin takıldığı kafeye gidelim.
Femems.
Pakyoin Limla?
İnşallah tacım kaybolmaz.
Kibaya!
Gitti bile. Ay benim duaların kabul olma hızı yani. Neyse arkadaşlar bir görev bir bölümde kaç date, kaç program, kaç kişinin gönlünü yakmaca. Evet geldik arkadaşlar. Biz ve biz. Yine biz mesela ve buna ne denir biliyor musunuz?
Andram Lire.
Bir şey gene iş başında.
Naba!
Nibor.
Gene iş başında. Kafe de kapalı bu saatte yani normal olarak. Neyse arkadaşlar biz bir manita olalım da. Very flirty.
Conqueroo.
Bu da yakışıklı ya. Bu da yakışıklı. Babamızın gençliğine benziyor.
Ooh, Mklafoof Gaffa.
Numaralarımızı değişelim.
Huh.
Sonra
Aw.
ellerini öpelim.
Mm. Mwah.
Gece 2. Nerede acaba? Neyse hepsi eve gider inşallah.
Larbin.
Oh.
Evet, isteklerimiz bok
Mwah.
Ooh.
gibi olmasına rağmen. Bir dakika dur. Ana na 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 na. Na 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 na. Ha tamam. Ay Caleb sandım. Çok korktum kız. Ve tepkiler peki.
Huh?
Ay kız woohoo yapılıyor da bir dakika durun.
Oh, <laughs> Grove.
Bu moddan dolayı çocuk woohoo
Garul.
Brenda?
Garul.
yapabiliyor galiba da hamile falan kalmasın. Bekleyin, benim modum var.
Mivwa.
<laughs> Shumba
Bence
Wamba boy,
Smurf.
Slow gelirse woohoo patlar.
huh?
Ama önce bir koruman lazım, tamam mı?
Gasha Burba
Tuga?
Koruma.
Ah, Sambo.
Ha, okey.
Oh, eh?
Hmm.
Doğum kontrol hapı iç. Hamile kalsam valla aldıramam. Üzülürüm. From... Aa, tamam. Ama bir woohoo yapalım. Evet arkadaşlar.
Hana Bumba?
Ah, Sabe.
Woohoo here mı?
Oh!
Sido?
Sevgili olduk da şu an neler gelecek başımıza arkadaşlar.
<laughs> Cheap!
Bir tık geriliyorum.
Oh, way bo!
Public yapacağız ya, bu kadar public olmaz herhalde.
<laughs> Ah.
Woohoo here mı? Aha. Ha? Ne? Hayır hayır, hamile kalamam. <laughs> Bir dakika.
Mm. Oh, <laughs> Watuni? Ah.
Ben doğum kontrol yöntemi kullandım. Lan böyle bir şey olamaz, tamam mı? Böyle bir şey olamaz. Bir şey olursa kafayı yerim. Ben doğum kontrol hapı içtim arkadaşlar. Ha okey tamam. Çok korkardım. Tamam. Evet arkadaşlar, bölümü burada bitirmeye karar verdim. Bence mükemmel bir bölüm oldu <laughs> yani. Eğer video çekiminde bir sıkıntı yoksa ben oynarken çok eğlendim. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir. Umarım izlemişsinizdir. Eminim izleyeceğinize pişman olmayacağınız bir bölüm olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, gelecek videolardan haberdar olmak için abone olup zil işareti basmayı lütfen unutmayın. Sizleri kanalımın Discord, Instagram ve Tumblr hesaplarında bekliyorum. Bugünlük benden bu kadar. Gelecek videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.